Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, bugün sizlerle beraber yine Minecraft'ta e, arkadaşlar şehir yapacağım. Şehrimize yaptım daha doğrusu bir binasını. Ee, bugün onu göstereceğim sizlere. Ama videoya geçmeden önce bir like atarsanız ve de abone olursanız tadından yenmez arkadaşlar. Çok e, teşekkür ederim yapan arkadaşlarımıza. Lütfen sen de yap. Bekliyorum. Evet, yaptın. Sen olsun. Sen yaptın. Evet. Başlayalım arkadaşlar. Haritamızı açtık arkadaşlar. Bu böl- önceki bölümde bu şey sinemayı göstermiştim. Sıradan gideceğiz. Bugün de evi göstereceğim. Bu şekilde bir evimiz var. Hemen şuradan. Bu butondan açılıyor. İçeride de şundan kapanıyordu. Kapanmıyor. Bozulmuş sistem. Neyse arkadaşlar. Burada bir tane televizyon var. <laughs> Küçük. Burada da bir tane koltuğumuz var. Koltuğu kırmışım. Şöyle yani. Şu mantıkta, anladınız mı? Evet arkadaşlar, o mantıkta. Bu ev, bura bayağı kırılmış bu ev. Biliyorsunuz mu arkadaşlar ya? Tamam. Burada bir mutfağımız var işte. Fırındır, cart curt. Raf yaptım kendimce, musluk. Şurada bir tane girebilirsem eğer. Havuzumuz var. Bakalım. Sonra burada da benim odam var. Burada işte uyuyorum. Chestler var iki tane. Burada duş almak için yer var. Daha sonra burada da bir tane klozet var. Burada da elinizi yıkıyorsunuz arkadaşlar. Yani kendi imkanlarımızla bu şekilde bir ev yaptık arkadaşlar. Ee, bu ev peki iki katlı mı arkadaşlar? Hayır, tek katlı ama yine de baya baya güzel bir ev yaptık arkadaşlar. Ee, yani dediğim gibi arkadaşlar bu şekilde ev yapabildik. Bu arada arkadaşlar şundan da bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Evin de dışı bu arada böyle. Evet, şundan bahsedeyim arkadaşlar. Bunu söyledim mi hatırlamıyorum tamam ama yine söyleyeyim sizlere. Arkadaşlar e, videoyu beğenip kanala abone olan ve en az bir güzel yorum yapan arkadaşımız yorumlara hem de o yorumun altına kalp bırakacağım. Ve bir tane daha yorum yapsın ve Roblox ismini söylesin ve birlikte e, onun istediği Roblox'ta bir oyun oynayacağız arkadaşlar. Umarım e, o şu an izlediği, şu an izleyen kişi sen, yani sen olursun. Ama bilmiyorum arkadaşlar kim olur. Açıkçası bilmiyorum ama yapacağız böyle bir şey. Bunu da söyleyeyim sizlere arkadaşlar. Bu videomuzda da